Efendim, kahvelerimizi içtik. Pek güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Tanışma vesilemiz gençler. Sebebi ziyaretimiz de malum.
Tamam Veysel Bey de ben size bir şey sormayı unuttum.
Buyurun.
Nerelisiniz?
Sivaslıyız.
Hı. Yananlardan mı yakanlardan mısınız?
Yanan da biziz, yakan da biziz Mehmet Beyciğim. Hepimiz bir değil miyiz?
Yani Alevisiniz öyle mi?
Mehmet!
Abi, bilmiyordum ben. Yeni öğreniyorum.
Yani bunca zaman her şeyi konuştuğunuzda bir tek bunu mu konuşmadınız?
Mehmet, lütfen.
Sen karışma. Hiç kimse karışmasın. Ne yani? Bacımı benim de mum mu söndürsünler?
Ne?
Bu ne sapık, bu ne yapışkan iftiradır ki nesiller boyu bu iftiradan kurtulamadık. Allah'a, peygambere, Ali'ye ne yüzle bakacaksın? Tuttuğun oruç, kıldığın namaz, inandığın hak sana yalanı, iftirayı yasaklamıyor mu? Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün.